Herkese merhaba arkadaşlar. Asumancı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir içecek yapacağız. Evet hanımlar beyler, bu tarif hepimizi ilgilendiriyor. Evde durduğumuz şu zorlu günlerde hepimiz biraz kilo aldık sanırım. Evde kaldığımız için kilolarımızda biraz artış oldu. Peki oturduğumuz yerden yağlarımızı yakmak mümkün mü? Evet, mümkün. Hazırlayacağımız bu tarif ile yağlarımızı evde oturarak yakmamız mümkün olacak. Hepimizin evinde bulunabilecek olan iki tane ana malzememiz var. Bunlardan biri kahve, diğeri ise tarçın. Malzeme listemizi saydığımıza göre hemen tarifimize geçelim. Cezvemizin içine bir fincan suyumuzu alıyorum. Üzerine kahvemi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kahvem vardı. Yine üzerine bir çay kaşığı, ama benim çay kaşığım küçük. Sizler yarım çay kaşığı tarçını, toz tarçını kullanabilirsiniz. Üzerine tarçınımı ekliyorum. Kahvemi karıştırıyorum ve pişirmeye başlıyorum. Kahvemiz çok kısa sürede oldu. Afiyetler olsun, şifa olsun. Yağlarınızdan eser kalmasın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler geçirmeniz dileğiyle. Afiyet olsun efendim.